2025 yılında düşük fiyatlı ikinci el araç almak istiyorsanız sadece cebinizi değil, biraz da sinir sisteminizi korumanız gerekiyor. Çünkü ikinci el piyasası resmen bir sürpriz kutusu. Ne çıkacağını kimse tam bilemiyor. Peki bu işin püf noktası ne? Hadi birlikte göz atalım. İlk ve en önemli adım: Aracın geçmişini mutlaka öğrenin. Düşük fiyatlı araç ararken karşınıza çıkan "bu fiyat biraz fazla iyi gibi duruyor" dediğiniz araçlar genelde bir şeyler saklıyor olabilir. Şimdi size soruyorum. Araba alırken en çok neye dikkat edersiniz? Kilometresi mi, rengi mi, yoksa vurdum duymaz bir şekilde fiyata mı odaklanırsınız? Yorumlara yazın, en çok hangi kriterde zorlandığınızı görelim. Bir de şu durum var. Ucuz araç bulunca bazılarının gözü dönüyor. "Aman ya, şansıma güveniyorum, iyidir" diyenler genelde bir hafta sonra tamirhanede uyanıyor. Özellikle motorun durumu, aracın kaza geçmişi ve kilometresi dikkat etmeniz gereken şeylerin başında geliyor. Kimse aracının bir anda "Kaptan, gidecek gücüm kalmadı" demesini istemez. 2025 yılı araç piyasasında fiyatlar düştü mü? Bazı segmentlerde evet ama bu düşüşün sizi kör etmesine izin vermeyin. Çünkü düşük fiyatlar her zaman kaliteli bir seçim anlamına gelmiyor. Mesela bakım geçmişi olmayan bir araç alırsanız o aracın geçmiş masraflarını gelecekte siz ödeyebilirsiniz. Şimdi ikinci el araç alırken dikkat etmeniz gereken bir şey daha. Satıcı ile sohbet edin. Aracın nasıl kullanıldığını, ne şartlarda bakım gördüğünü öğrenin. Satıcı "Abi, bu araba sıfır ayarında" diyorsa hemen güvenmeyin. Sıfır ayarında demek sıfır kilometre değil, genelde biraz oynandı ama idare eder demektir. Bu konuda komik bir anınız varsa yorumlarda paylaşın, hep birlikte gülelim. Unutmayın, araba alırken sadece fiyatına değil, uzun vadede size çıkaracağı masraflara da bakın. Kısacası araç bir nevi yoldaşınız olacak. Ona sadece ucuz olduğu için değil, güvenilir olduğu için de şans verin. Peki, 2025'te sizin aklınızdaki uygun fiyatlı ikinci el araç ne? Yorumlarda önerilerinizi ve deneyimlerinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin hikayenize yer veririz. 2025 yılında düşük fiyatlı ikinci el araç almak istiyorsanız aracın geçmişine ve bakımına mutlaka dikkat edin. Ucuz diye atlamayın. Doğru araştırma yaparsanız hem cebiniz rahat eder hem de gelecekte sorun yaşamazsınız. Peki, sizce uygun fiyatlı ve güvenilir bir araç bulmanın sırrı ne? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Merakla bekliyorum.